Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Nereden nereye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki T Y T'yi bitirmiştik. Şimdi geldik A Y T'ye. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına, değil mi? A Y T bizler için çok önemli. Bugün iki, iki konu hakkında soru çözeceğiz. ÖSYM son dört yılda bu iki konudan soru seçmiş. Konularımız tarih ve zaman ile insanlığın ilk dönemleri ile uygarlıklar değerli arkadaşlarım. İnsanlığın ilk dönemleri ile uygarlıkları e, tek seferde işleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Aynı başlıklar içinde değerlendireceğiz. ÖSYM son dört yılda bu konulardan soru seçmiş. Hazırsanız hemen başlıyoruz. ÖSYM benzeri sorulara başlıyoruz. Canlarım, iki gözümün çiçekleri. Hadi bakalım, ilk sorumuz şu şekilde. Buna göre durumlarından hangilerinin doğru tarih bilgisine ulaşmak amacıyla yapılması gerekir? Bakıyoruz. Tarih, insan topluluklarının geçmişteki yaşayışlarını, uğraşlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belge ve bulgulara dayanarak objektif bir biçimde inceleyen sosyal bir bilimdir. Bizlere tarihin tanımını vermiş değil mi? Şimdi burada biz ne yapacağız? Soru köküne dikkat edeceğiz. Diyor ki hocam doğru tarih bilgisine biz nasıl ulaşırız? Yani objektifliğe biz nasıl ulaşacağız? Şimdi olayları farklı açılardan değerlendirmen gerekir mi? Değerlendirmen gerekir. Çünkü tarih bir kaynak değil, birden fazla kaynaktan beslenir değil mi? Tamamdır. Birbiriyle bağlantılı olaylar arasında ilişki kurmak. Biz buna sebep sonuç ilişkisi diyoruz. Tarihin olmazsa olmazı. Tamamdır. Yazısız kaynakların güvenilirliğini teyit edecek misin? Edeceksin. Objektifliğe ulaşmak için eleştiri süzgecinden geçmen lazım. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Devam edelim. Tarihe yardımcı bilim dalları. Bu arada bu soruları hazırlarken S O S bir ve S O S ikiye göre hareket ediyorum. Dikkat ediyoruz. Şimdi buna göre konularında tarihe yardımcı olan bilimlerin sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Tarih bilimi en doğru bilgiye ulaşabilmek için diğer bilim dallarından yardım alır. Tamam, eyvallah. Eski yazıya biz ne diyorduk? Eski yazıya. Şöyle yapalım biraz. Eski yazıya biz pale diyorduk değil mi? Peki para bilimine? Oh, en sevdiğiniz, bunu unutmazsınız ki. Biz buna nümizmatik diyorduk. Hadi diyelim ki ÖSYM size nümizmatiği vermedi. Neyi verecek hocam? Meskukatı verebilir. Dikkat edin. Aynı. Meskukat ne güzel yazım var ya, aman aman. Irk antroydu değil mi? Pale, nümizmatik, antro. Paleografi nümizmatik cevabımıza ulaştık. Diğerler hakkında sizlere bilgiler vereyim. Epigrafi, kitabe, filoloji, dil, diplomasi, belge bilimi, kazı bilimi, mühür bilimi, ırk bilimi, yazı bilimi, para bilimi, kültür bilimi, dil bilimi, etnoloji aynı şey. Irksal yapı, kronoloji, zaman bilimi. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Hadi bakalım. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. Buna benzer sorular sık sık karşımıza çıkacak. Verilen bu düşünceleri savunan tarihçiler aşağıdakilerden hangisinde vurgu yapmışlardır? Araştırdığı döneme kendisini götürebilen insan tarihçidir. Tarihçi inceleyeceği çağın insanının kimliğine bürünüp dünyayı onun gözlerinden görmelidir. Ben sizin hangi şıklar arasında kaldığınızı biliyorum.
Biliyorum. Zaten oruç belki başınıza da vurmuştur. Hocam yine iki şık arasında kaldım, sarhoş gibiyim şu anda. Olur öyle şeyler. Olur. Siz B ile C şıkkı arasında kaldınız değil mi? Şimdi bakalım. Tarihçilerin geçmişten çok gelecek hakkında çıkarımda bulunması gerektiğini. Hayır, böyle bir şey yok. Geçmişe gidemeden, gitmeden geleceğe yön veremezsin. Bunu geç bakalım. Tarihi olayların incelendiği günün koşulları ile açıklanması gerektiğini. Doğru mudur? Doğru değil değerli arkadaşlarım. İki tarihçi de bundan bahsetmiyor. Şimdi geleceğim. Tarihçinin olayların yaşandığı dönemin koşullarını dikkate alarak araştırma yapması gerekir değerli arkadaşlarım. Şimdi sen bir araştırma mı yapacaksın? O dönemin koşullarını dikkate alacaksın. Anlaştık mı? Tarihçi, bak bizde burada tarihçinin ne yapması gerektiğinden bahsediyor. Tarihi olaylardan bahsetmiyor. Kilit noktalara dikkat ediyoruz. Tarihte sebep sonuç bağının objektifliği için tamam doğrudur. Neden sonuç için objektiflik şarttır ama bizden bunu istemiyor. Tarihçilerin milli ve toplumsal kimliğe belgeleriyle ulaşabileceğine herhangi bir milli kimlikten burada bahsedemeyiz. Cevabımız C şıkkıdır. İki tarihçi neyden bahsetmiş? Dönemin koşullarının dikkate alınması gerektiğinden bahsetmiş değil mi? Dikkat ediyoruz. B ile C şıkkı çok farklı şeyler. Günün koşulları farklı, dönemin koşulları farklıdır. Dikkat. Hadi bakalım. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Tarih dersinde ilk çağ uygarlıkları konusunu dinleyen Tuğba'nın aşağıdaki uygarlıklardan hangisiyle bu konuda karşılaşma ihtimali yoktur? Bizlere hangileri verilmiş? Hititler, Köktürkler, Lidyalılar, Sümerler, Fenikeliler. Hititler, Pankuş meclislerini unutmayacağız. Başkentleri Hattuşaş'tır. Anadolu uygarlığı, Lidyalılar. <laughs> Hoho, en sevdiğiniz. Mani'yi buldular. Sart Krallığı etrafında kuruldular. Fenike alfabeyi buldular. Sümerler yazıyı bularak tarihi çağları başlattılar. Mezopotamya uygarlığı, ancak Köktürkler Orta Çağ'da kurulmuş bir Türk devletidir. Türk adıyla kurulan ilk devlettir değerli arkadaşlarım ve kurucuları Bumin Kağan'dır. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Buna göre Mısır uygarlığında aşağıdakilerden hangisinin var olduğu söylenemez. Ben bu soruya yıldızımı bıraktım. Hadi bakalım. Mısır uygarlığında kara ve deniz ticaretinin yanında ekonomik hayatta tarım da önemli bir yere sahipti. Ülke toprakları kendine Tanrı Kral adı verilen Firavun adına işlenirdi. Soyluların, memurların ve halkın toprakları da vardı. Bu topraklar köleler ile tımar edilmekteydi. Sevgili arkadaşım, bakın size önemli bilgiler vereceğim burada. Öncelikle sen köleyi gördün mü köleyi? Köleyi gördün mü aklına tek bir şey gelecek. Tabakalaşma. Bunu bulduk mu? Buldun. Ülke toprakları kime aitmiş? Firavun'a. Özel mülkiyet. Bak. Peki hocam biz bunu nereden çıkaracağız? Tanrı kral varsa, Tanrı kral varsa teokrasi vardır. Unutma bunu. Ekonomik çeşitliliği biz nereden çıkaracağız hocam? Bak ne diyor? Kara ve deniz ticaretinin yanında ekonomik hayatta tarım var diyor değil mi? Peki siyasetle ilgili bir şey var mı burada? Yok değil mi? Ama unutmuyoruz. Mısır uygarlığında siyasi birliği sağlayan kral Menes'tir. Okey. Cevabımız C şıkkı. Dışına çıkma, bak buna göre diyor zaten. Çıkma dışına, çıkma çıkma. Hadi bakalım.
Devam edelim. Yine ÖSYM tipi soru. Özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor? Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını Anadolu'ya taşımışlardır. Kara ticaret koloniciliğini başlatmışlardır. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi Ninova'da oluşturmuşlardır. Tamam. Urartu, Doğu Anadolu uygarlığı. Başkentleri Tuşba. Taş ve kaya oymacılığında ileriye gittiler. En önemli eserleri Şamran Kanalı. Bunu geç. İbraniler hangi dini benimsemişlerdi? Tek dini benimseyen uygarlıktır değerli arkadaşlarım. Musevilik, Yahudilik. Aynı şeyler, şimdi araştırmaya girmeyin. Babil, en önemli eserleri Babil Asma Bahçeleri. Peki Babil Asma Bahçeleri hangi dönem, hangi hükümdar döneminde inşa edildi? Sizden bekliyorum. Babil Asma Bahçeleri Hammurabi dönemi değil. Bakın Hammurabi demeyin kendi içinizden. Hammurabi değil. Ben sizleri bekliyorum. En önemli hükümdarları Hammurabi'dir. Persler satraplıklar inşa ettiler hocam. Satraplık ne demek? Eyalet demek. Bunlar posta teşkilatını buldular. Posta teşkilatını kullandılar. Cevabımız tarihin ilk kara koloniciliğini başlatan Asurlar olacaktır. Hani onu bulmadın mı? Ninova'dan çıkarabilirsin. Çivi yazısını Anadolu'ya getirdiler. Kültepe'de ortaya çıkardın. Sevgili arkadaşlarım, iki konumuz da buraya kadardı. Sonraki paylaşımda ilk ve orta çağlarda Türk dünyası ile İslam medeniyetinin doğuşu hakkında soru çözeceğiz. Sonrasında zaten devam edeceğiz. Sonraki paylaşım çok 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 önemli. Çünkü İslamiyet öncesi Türk tarihi var ve ÖSYM her yerden seçiyor. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.